Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Madem köyde yaşıyoruz, köy hayatımız var. Eşimle birlikte karar verdik domates sosumuzu bu sene kendimiz yapmaya. Evet, hazırlıklarımıza başladık.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bunu ben yapacağım. Umarım faydalı bir video olur.
Açık ateşte yapacağız arkadaşlar, daha lezzetli olur diye. Domateslerimizi yıkıyoruz öncelikle. Bu arada arkadaşlar bayağı ucuza getirdik. Domateslerin 12 kilosunu 100 liraya aldık. Tabii ki isterdik ki kendi tarlamızdan toplamayı ama şu an için öyle bir şey söz konusu değil.
Şu an sezonu değil mi bunu?
Evet, tam sos yapma zamanı. Domateslerimizi iyice yıkıyoruz arkadaşlar tabii ki. Bu arada bu Rio domates deniliyor. İşte yumurta domates, salçalık domates, birçok adı var. Biz bu domatesi çok seviyoruz. Sürekli zaten yaz geldiğinde, bunun sezonu geldiğinde bunu kullanıyoruz. Diğer domateslere nazaran.
Hem uygun değil mi? Bir de bu uygun domates.
Hem uygun, bana lezzeti daha bir güzel geliyor. Her şeyimiz orijinal arkadaşlar. Burada hazırladık yerimizi. Açık ateşte tenceremiz de hazır. Pişirme işlemi yapacağız. Burada da gerekli malzemelerimizi doğrayacağız. Bu arada arkadaşlar benim geçmişten gelen öğrendiğim bir baharat katacağız buna. Özellikle o baharatla lezzetli oluyor. Bu sosunuzu makarnalarınıza, yemeklerinize genelde koyuyoruz. Zaten domates sos çok yakışıyor her şeye.
Menemen falan olmuyor mu bu sosla?
Menemen de olur. Ama biraz sulu kıvamda bir sos olacak bu.
Başka ne olur? Menemen olur.
Menemen olur, çorba olur. Yemeklerin üzerine sos olur. Mesela kızartma yaparsınız. Kızartmaların üzerine sos olur.
Peki bu konserve yapacağız ya biz bunu.
Hı hı.
Ne kadar dayanıklı olacak? Ömrü ne kadar olacak yani?
Yani istediğiniz kadar kullanılabilir. Seneye kışa tüketilebilir yani bir sene iki sene sıcak olarak biz bunu kapaklayacağız. O yüzden hiçbir sorun olmaz.
Neye koyacağız? Cam mı?
Cam kavanoza koyacağız, evet. Sıcak sıcak kapaklayacağız. O zaman hiçbir şekilde sorun çıkmayacak. Bir sene iki sene tüketilebilir.
Arkadaşlar bu domates sosumuza özellikle koymak istediğimiz biberler var. 1 kilo kadar kırmızı biber ve yarım kilo kadar da charleston biber koyacağız. Acı isteyenler sivri biber de kullanabilir. Acı sivri biberlerden ya da acı biberlerden. Yani içerisine tat vermesi amacıyla az da olsa biber koyacağız. Bu şekilde çok daha lezzetli bir sos elde etmiş olacağız. Biraz <laughs> yemek programı, yemek tarifi veren <laughs> program gibi olduk ama bunu da sizinle paylaşmak istedik. Çünkü biliyorsunuz ki köy hayatı sürmeye başladık. Köy hayatının gerektiği şeyleri uygulamaya başlayalım yavaş yavaş. Artık adapte olma sürecindeyiz. Belli bir aşamadan geçtik. Artık böyle şeyleri, evet.
Şimdi doğramaya mı geçiyoruz?
Şimdi doğrama işlemini yapacağız.
Böyle mi?
Şimdi domateslerimizi dilimlemeye başladık arkadaşlar. Evet öyle. Çok büyük dilimler yapmanıza gerek yok. Şöyle. Çok küçük yapmana gerek yok. Evet.
Şöyle mi? Büyük mü? Böyle mi olsun?
Olsun olsun. Soldaki daha iyi.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Sosumuz kaynadı. Blender'dan geçirmeden önce kimyon döküyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar
Yeterli mi?
kimyon döküyoruz. Biraz daha dök. Tamam. Yine bir tatlı kaşığı kadar da tuz döküyoruz.
Tuz mu?
Tamam. Şimdi arkadaşlar yeterince pişti. Blender'ımızdan geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir sos oldu arkadaşlar. Sosumuz oldu arkadaşlar. Şimdi kavanozlarımıza dolduracağız.
Şu plastiğe gelmesin yeniden. Az ortaya alsana. Şu plastiği yakar. Yok yok, buraya al. Şu tarafa getir.
Sosumuzun kıvamı.
Dikkat et, yakar o, çok sıcak.
Arkadaşlar soslarımızı hazırladık. Sıcak sıcak kavanozlara koyup kavanoz kapaklarını kapatıyoruz. Dolapta saklamanıza gerek yok. İstediğiniz güneş olmayan bir yerde, gölge bir yerde saklayabilirsiniz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar şu ana kadar izlediyseniz lütfen like atın, takipte kalın. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.